Sen mahkemeye gidip Ishaani'yi boşayıncaya kadar o karın olmaya devam edecek. Bu böyle olduğu sürece Ritika'nın hayatındaki yeri ne ya, söyler misin?
Bir bağımız yok artık. Her şey sadece kağıt üstünde. Ama bu da bitecek. Tek bir mühür. Sonra konu kapanacak.
Bu evrakı hala imzalamamışsınız Bay Arvind. Bu evliliği bitirmek sizi bu kadar üzüyorsa niçin yapıyorsunuz bunu? Hala vakit var efendim. Mahkeme boşanmayı onayladıktan sonra kimse bir şey yapamaz. Oraya kadar hala fikir değiştirebilirsiniz fakat boşanma onaylandıktan sonra maalesef umut kalmaz.
Umut her zaman vardır. Bizi de yaşatan bu. Son nefesimizi verene kadar. İnsanlar boşandıktan sonra ayrılıyor. Ama biz evlendikten sonra ayrıldık. O yüzden endişem yok. Boşandıktan sonra acı çekmeyeceğim. Ben bundan eminim. Kendimi kötü hissetmeyeceğim. Her şey uzun zaman önce bitti. Sadece sevgi var. Bunu da ne ayrılık ne de bir imza bitirebilir.
Siz karınızı çok seviyorsunuz. Onu son umudunuz olarak görüyorsunuz. Ama hala onu boşamak istiyorsunuz. Ben buna bir anlam veremiyorum. Bakın, onu boşamayın bayım. Bunu bir daha düşünün. Bu evraklar 8 ay önce imzalanmıştı ve siz mahkemeye başvuru yapmadınız. Neden? Hala emin olmadığınız bir şey mi var? Zoraki bir şey yapmayın bayım. Yasalar gereği evlilik kurumu için önce devletten onay almamız gerekiyor. Ama evlenmek için Tanrı'nın huzurunda yemin ediyoruz. Belki de kaderde bu var. Siz uzun zamandır ayrısınız ama hala karı kocasınız. Hal buyken niçin karınızdan ayrılmak istiyorsunuz? Benim tavsiyem bunu tekrar konuşmanız olur. Ona hayatınızda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu söyleyin. Hepimiz bu dünyaya bir kere geliyoruz. Ama sadece gerçekten şanslı olanlar gerçek sevgiyi buluyor. Ondan ayrılmayın bayım. Karınızdan boşanmayın. Onu geri kabul edin. Ben kariyerim boyunca birçok boşanma davasına baktım. Ama sizin gibi karısını bu kadar çok seven bir adamın hala onu boşamak istemesine ilk defa şahit oluyorum.
Kim bu adam? Karısını seviyor ama hala ondan boşanmak istiyor. Affedersiniz, ben sizi tanımıyorum. Ama tesadüfen avukatla yaptığınız konuşmayı duydum. Bakın, niçin karınızı boşamak istiyorsunuz bunu bilmiyorum. Ama onu bu kadar çok seviyorsanız o zaman boşanmayın. Kim ne derse desin, siz kalbinizin sesini dinleyin. İnsanlar öyle şeyler söyler ki buna mecbur hissedersiniz. Ama kalbinizin söylediği sizin asıl isteğinizdir.
Kalbimin sesini dinleyeceksem, ona itibar edeceksem bunu yapmam gerekir. Çünkü ben hayatım boyunca hep acı çektim. Kalbim o kadar çok kırıldı ki bu bir daha olursa artık hiç atmayabilir.
Ishaani. Ne oldu Ishaani? Niye ağlıyorsun? Canın mı yandı yoksa?
Biraz.
Biraz mı? Nereni incittin? Söyle.
Bu eski bir yara. Görünür değil. Acıtır sadece.
Önemli değil. Ben iyiyim.
Emin misin?
İyiyim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.